üç level'a kadar okumayacağım. Yani her birinin level'larını da yazmışım. Bir level'larını söylüyorum. Petrolcülük, gaz istasyonlarına, benzin pompalarını, istasyon etrafını için temizleme.
üç yüz otuz yedi on kırk bir.
Ee, dalgıçlık, sığ kıyı yerlere dalarak iskele ayakları gibi yerlerdeki midyeleri temizleme. Emlakçılık, bunu bizim sistem için yazmışım. Taksicilik, şehir taksilerini temizleme, silme, taksi dükkanını temiz tutma. Buna level kasınca taksiye çıkıyorlardı falan. Ee, inşaatçılık, inşaatta bir yere malzeme götürüp taşıma. <laughs> Bunu yapmışız. Odunculuk, kesilmiş hazır keresteleri taşıma ve yerleştirme. İtfaiyecilik, yangın söndürme tüpüyle yangın söndürme. Sigortacılık, yalnızca B klasa kadar araba, arabalara sigorta yapabilme. Bunun sonra çok para kazandıracağını düşünüp vazgeçtik. Hayvancılık, tavuk yumurtası toplama ve tavuk kesip paketleme. Çöpçülük, sokakta yürüyerek yerdeki çöpleri toplama. Temizlikçilik, sokaklar, kaldırımlar ve benzeri yerleri bilipten bilipe gezerek silip temizleme. Bu çöpçülük, temizlikçilik ve dalgıçlığı birleştirmiş. Peki. Elektrikçilik, e, trafo kılıklı yerlerde e, mini game'le kablo birleştirme. Bilin bakalım nereden aklıma geldi bu. E, madencilik ve kuyumculuk olarak iki seviye düş yapmışım. Demişim ki madencilik yüzeyden kum toplayıp onu eleyerek değerli bir taş bulmaya, değerli taşlar, malzemeler bulmaya çalışma. Ee, bunun bir de kuyumculuk versiyonu var. Madencilikle ortak çalışıyor. Madenden çıkan bakır ve demir ile üretilen takılar yapma. Ee, balıkçılık, iskeleden mini game'le kaya balığı tutma. Çiftçilik, yürüyerek çiçek sulama. Bunların bilin bakalım hangileri yapıldı.
Hiçbiri.
Yo, yapıldı. Üç, üç tanesi.
Ne olsunlar? Abone olun. Abone. Çana bas. Abone ol. Like. Hadi bakalım.